Züleyha çile çekiyor, çile. Benim yüzümden çile çekiyor kız. Ben kurtulayım diye kız o zalimlerin eline düşmüş. Benim onunla konuşmam lazım. Sen beni niye anlamıyorsun?
Anlıyorum tabii, anlıyorum evlat. Ama bu şekilde mi konuşacaksın? Böyle hapishane kapısında kaynanasının yanında falan mı konuşacaksın?
Ya ne kaynanası? Ben onu öldürüyordum. Sen mani olmasaydın ben onu öldürüyordum. Ne kaynanası?
Peki mezara girince ne olacaktı? Sen de mapusa girmiş olacaktın. Biri mezara, biri mapusa. Peki kim kazanmış olacaktı?
Meselenin kazanmayla bir alakası yok. Mesele intikam. Onlar bizim hayatımızı çaldı. Onlar benim hayatımı çaldı. Züleyha'nın hayatını çaldı. Bizim aşkımızı çaldı. Her şeyimizi mahvettiler onlar. Ben onların yanına mı bırakayım bunu? Ama sen eğer benim yanımda olmak istemiyorsan...
Sana yanlarında bırak diyen yok. Anlıyor musun? Yok! Ben var ya ben, bu garip Fekeli ölene kadar, hatta öldükten sonra bile senin yanındayım. Ama bir dur evlat, bir dur, bir dur. Her şeyin bir zamanı var, bir yolu var. Biz hep ne diyoruz? Uhuletle ve suhuletle diyoruz. Demiyor muyuz?
Bitti, bitti, bitti. Uhulet falan yok. Senin dediğin uhulet, Züleyha'nın Demir'e gönül rızasıyla gittiğini düşündüğümde vardı. Benden vazgeçtiğini düşündüğümde vardı. Ama şimdi yok. Ama hakikat acıymış. Maalesef ki hakikat uhulet ve suhuleti kaldıramayacak kadar acı.
Yalanı söküp atmadan hakikati hiçbir yere ekemezsin, dikemezsin. Evet, orada bir hakikat var. Ama burada da bir hakikat var. Peki karın ne olacak? Sen karını hiç düşünmüyor musun? O temiz kızı gözünün önüne getirmiyor musun hiç? Sen mapusa düştüğünden beri o kızın gözüne uyku girmedi, uyku. Savcı tutukluluğunun devamına deyince düşüp bayılıyordu neredeyse kız.
Baba.
Evlat, bak, iyi insan olmak kolay. Zor olan adil olmak. Biz insancıl olamazsak adil olamayız. Sen vicdansız biri misin Yılmaz? O tertemiz kızı gözünden çıkaracak kadar vicdansız biri misin? Vicdan insanın yüreği kadar. Küçükse büyüğünü taşımak zor. Senin yüreğin küçük mü evlat? He? Küçük mü? Ben sana oğlum dedim, evlat dedim. Seni evladımın yerine koydum. Şimdi o tertemiz kızın kalbiyle oynayıp onu çöpe atacak kadar vicdansız mısın sen?
Ben Müjgan'ın kalbiyle oynamıyorum.
Allah'ım, hakikatle adalet arasında çaresiz kaldım. Sen bize bir çıkış yolu nasip et ya Rabbi.
O yar gelir yazıda yaban, gül olur yar yar gül olur, yar yar gül olur. Yüzün görsem tutulur dilim.